Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda size bir ekrandan sesleniyorum ama nasıl bir ekran biliyor musunuz? Birazdan size tanıtımını yapacağım akıllı bir CarPlay ekranından sesleniyorum. Motosiklete entegre ama farkındaysanız böyle arka kameradayım. Şimdi ön kameraya geçeyim, oradan da göstereyim size. Hop, buradayım. Şimdi de yine motosiklete bağlanmış olan bu sistemin ön kamerasından sesleniyorum. Yağız, kaldır kamerayı, beni gör. Hop, buradayım. Nasıl buradayım? Güç, irade, azim. <laughs> Tabii espri bir yana sevgili arkadaşlar, bundan iki veya üç sene önce sizlere bir akıllı CarPlay sistemi e, tanıtmıştım. Ben bunu getireceğim, ticari olarak satacağım demiştim ama sonra vazgeçtiğimi anlatmıştım. Çünkü sistem kötüydü. Hem ekran kalitesi, hem özellikleri, hem telefonu deli ısındırıyordu cebinizde, hem şarjını anında tüketiyordu. Bir saatte falan telefonun şarjını yiyordu. Vazgeçtim bu sistemden demiştim ve o günden sonra artık bu CarPlay sistemlerine bakmamıştım. Fakat bundan bir iki hafta öncesine kadar Nazım Usta Speed Motor, B M W ustasıdır kendisi. Bana dedi ki Chigee isminde bir sistem getirdik. Bunu denemek ister misin? Ben dedim ki istemem. Ben biliyorum abi onları, istemem dedim. İlla ısrar etti. Kardeşim bir dene, ondan sonra karar ver dedi ve gerçekten de söylediği gibi de oldu. Hem motorunu verdi bana, hem sistemin bütün e, parçalarını verdi. Birazdan göstereceğim size neler olduğunu, hangi motorlara entegre edilebileceğini. Yaklaşık bir hafta on gün kadar test ettikten sonra artık size anlatmaya hazırım. CarPlay sistemlerinde bu zamana kadar bildiklerinizi unutun. Size yepyeni bir sistem tanıtıyorum. Başlıyorum. Şimdi önce şundan başlayayım. Bu cihazı, bu e, sistemi neden tercih etmelisiniz? Yani diğerlerinden farkı ne? Üç tane başlıkta bunu anlatacağım size. Birincisi, Chigee sistemi tamamıyla Türkiye'de distribütör olarak bulunuyor. Yani hani benim daha önce yaptığım gibi veya Türkiye'de bulunan birçok firmanın yaptığı gibi ya yurt dışından, Çin'den şu ürünleri getireyim, Türkiye'de satayım derdiyle getirilen bir ürün değil. Türkiye'de Chigee distribütörü Speed Motor olarak bulunan bir ürün. Dolayısıyla arkasında markanın desteği olan, iki yıl garanti veren bir ürün. Bu cepte. İki, sürekli güncelleme alabilen, yani global olarak yazılımı sürekli güncellenen, dolayısıyla arka planında yazılım olarak yazılım desteği sunabilen bir ürün. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Tabii ki yazılım desteği verebilir ama bir anlamı var mı? Evet var. Bu ürünü tercih ettiğinizde, satın aldığınızda diğer ürünlerden farklı olarak çok uzun süreler Kullanabiliyorsunuz. Yeni sistemlere, yeni telefon yazılımlarına uyum gösterebiliyor. Hatta yeni motosiklet yazılımlarına da uyum gösterebilecek güncellemeler alabiliyor. Dolayısıyla o açıdan da önemli diye düşünüyorum. İki buydu. Üçüncüsü her motor modeline uygulanabiliyor. Yani siz şimdi B M W'de gördünüz. Koldan B M W'de birazdan anlatacağım. E, kontrol edilebiliyor. B M W sistemiyle entegre edilebiliyor. Evet ama her markaya aslında entegre edilebilen bir sistemi var. Uzaktan kumandası var. O B D e, adaptörleri var. Bu adaptörler sayesinde sistem içerisinde Apple CarPlay veya Android Autoplay haricinde kullandığınızda motosikletin tüm özelliklerini bu ekrandan görebiliyorsunuz sürüş sırasında. Yani aslında ne hale geliyor biliyor musunuz? Şöyle örnekleyeyim. B M W'de burada güzel bir örnek oldu aslında. B M W'nin bu navigasyon sistemleri vardır ya, Navi dört, Navi beş, Navi altı. Buraya entegre ettiğinizde hem navigasyon cihazı olarak kullanabilirsiniz hem de motosikletin bütün özelliklerini ekranda kontrol edebilirsiniz. Gün batımına kadar, frenlemesine kadar. Dolayısıyla bu sistemi başka bir markaya da entegre ettiğinizde bu verileri alabileceğiniz özellikler var. Bu üç özellik sayesinde bu cihazı neden tercih etmeliyim sorusuna cevabı verdim diye düşünüyorum. Ama ve lakin şimdi gelelim özelliklerine, neler var hızlıca onları anlatayım. Hemen arka şu çantamı açacağım. Anahtarsız bir şekilde B M W'nin çantasını açıyorum. Ya şurayı bir görsene. Bakın burası kutu dolu sevgili arkadaşlar. En yüksek versiyonunda. Şimdi bunları bir çıkarayım size. Bu cihaz hangi versiyonları var onları göstereceğim. Gel Yağız'cığım kardeşim. Bu arada dıt dıt sesini arada duyuyorsunuz diye tahmin ediyorum. Kör nokta uyarı sistemi birazdan anlatıyorum. Şu elimde görmüş olduğunuz A I O beş Play sistemi sadece B M W'ye özel üretilmiş. B M W Motorrad yazıyor farkındaysanız burada. Dolayısıyla buraya B M W motosikletinizde entegre etmek için üretilmiş olan bir versiyonu var. Diğerlerini göstereceğim birazdan, acele etmeyin. Şöyle hızlıca açayım göstereyim. Bakın kutusundan çıkardığımda zaten B M W'nin o var olan buradaki crossbar sistemini entegre edebileceğiniz bir e, arka tırnakla birlikte geliyor. Dolayısıyla bunu alıp direkt B M W motosikletlerinize entegre edebiliyorsunuz. Bu B M W için üretilmiş versiyonuydu. Benim B M W'm yok kardeşim dediğinizde ne yapacaksınız? Böyle bir sistem var. Bu her motora, her motorda kullanabileceğiniz bir versiyonu. Şöyle bunu da açayım, hızlıca göstermeye çalışayım içinde neler var. Yine aynı şekilde bir tane cihaz çıkıyor ama farkındaysanız cihazın arkasında şöyle bir adaptör var ki bunu istediğiniz gibi entegre edebilin motosikletinize diye. İster gidona, isterseniz aynaya, isterseniz burada bir crossbar'ınız varsa crossbar'a, isterseniz bu debriyaj kütüğü üzerine. Bununla ilgili bir sürü adaptörü var. Birazdan göstereceğim o adaptörleri. Bu adaptörler sayesinde bu cihazı motosikletinizin istediğiniz yerine entegre edebiliyorsunuz. Ama kutusundan neler çıkıyor onları da göstermem lazım. Çünkü önemli veriler var burada. Şöyle açtığımızda gidon için aparatlar var burada.
Şurada farkındaysanız U S B enerjisi alabilmek için, yani sadece U S B kablosundan ben buna enerji çekmek istiyorum dediğiniz zaman kullanacağınız bir U S B kablosu var. Ama ben aküden enerji çekmek istiyorum veya motosikletin kontağına bağlamak istiyorum dediğiniz zaman da onun için hazırlanmış bir kablosu var. Aynı zamanda tie wrap'lar geliyor. Aynı zamanda montaj için gerekli aparatları var. Tornavida vesaire gibi. Ve aynı zamanda da standart olarak gelen bu cihazdan gidonuza bağlayabileceğiniz bir bağlantı adaptörü var. Yani bunu gidona bağlayın, buna entegre edebilirsiniz. Dolayısıyla bu cihazı tercih ettiğinizde herhangi bir başka masraf yapmadan sistemi kullanmaya başlıyorsunuz Apple CarPlay olarak. Bir de kameralı versiyonu var. Onu da göstereyim. Daha sonra diğer ayrıntılara geçeceğim. Kameralı versiyon da şöyle büyük bir kutu. Ön ve arkaya kamera entegre edilebilen bir versiyonu. Yine aynı şekilde kutu içeriği aslında aynı ama ek olarak burada farklı olarak ne var? Onu da hızlıca gösterelim. Şurada iki tane kamerasıyla birlikte geliyor. Bir tanesi öne, bir tanesi arkaya. Bu kameraları da entegre edebileceğiniz bir versiyonu da var. Şimdi sevgili arkadaşlar, özelliklerini biraz anlatayım. Hızlıca tabii anlatayım. Tabii birçoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler için üzerinden geçeyim. Cihazın özelliği ne? Genelde Türkiye'ye getirilen cihazlar nasıldı? Hani biraz böyle Çin malı e, izlenimi veren, çok böyle kaliteli plastik kullanmayan, kaliteli camı olmayan veya çok kaba duran, motorda kaba gösteren sistemlerde. Bunun farkındaysanız böyle incecik, böyle küçük bir e, telefon ekranı gibi incecik bir yapısı var. Bir de bunun altı inçlik versiyonu gelecekmiş Haziran ayında. Onu da dipnot olarak düşeyim. E, kaliteli ve şık duruyor. İncecik, gerçekten güzel, kaliteli bir yapısı var. Bunu bir kere cebe koyduk. Apple CarPlay olarak veya Android CarPlay olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek? Yani telefonunuzun ekranını, bu telefonda kullanmış olduğunuz ekranı direkt motosikletinizde telefonla işiniz olmadan bu ekrana yansıtmış oluyorsunuz. Zaten şu anda da benimki bağlanmış buraya. Dolayısıyla burada telefonunuzu direkt kullanabiliyorsunuz. Buradan işte müziklerinizi seçebiliyorsunuz, WhatsApp yazışmalarınızı sesli görebiliyorsunuz, haritalarınızı kullanabiliyorsunuz. Zoom toplantısı bile yapabilirsiniz bakın buradan hop. Zoom toplantısı bile yapılabiliyor. Diğer bütün özellikleri de, yani telefonda kullandığınız CarPlay'in müsaade ettiği bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. Android telefonlar için de geçerli. B M W'de zaten entegre ettiğiniz zaman lastik basınç göstergesini, bütün O B D yani motosikletin trip, eğim açısı, yaptığı kilometre, yakıt tüketimi vesaire gibi birçok veriyi görebiliyorsunuz zaten ama B M W harici motosikletlerde de şu görmüş olduğunuz O B D cihazını tercih ederek aslında motosikletin bütün verilerini direkt sisteme entegre etmiş oluyorsunuz. Cihaz da bu. Bunun birkaç farklı versiyonu var. Bu cihazı yeni motosikletlerin çoğunda hemen hemen, ki bunun arkasında da yazıyor hangi modellerde geçerli olduğu. Yani K T M, Ducati, işte Yamaha'nın, Suzuki'nin birçok versiyonu diye belirtmişler. Yeni motosikletlerin çoğunda sele altında bir O B D giriş portu bulunur. O porta e, takarak bu cihaz sayesinde motosikletin bütün verilerini bu, e, buradan alabiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz, sahip olmuş oluyorsunuz. Bunun haricinde şimdi B M W'nin cihazını kullandığınızda direkt zaten koldan kumanda ede-, edebiliyorsunuz. Kola atanmış oluyor. Fakat Diğer motosiklet markalarında maalesef bu mümkün olmuyor. Çünkü onlar için özel üretilmiş olması gerekiyor. Yani Ducati ise Ducati için, K T M ise K T M için. Dolayısıyla kütüğe atı-, atayamamış oluyorsunuz özellikleri ama bunun için de şöyle bir cihaz üretmişler, kumandası. Hatta ben de merak ettim, sizin sayenizde ben de açayım diyeceğim de açması da biraz zor. Şöyle bir kumanda cihazı üretmişler bunun için. Bu kumanda da epey küçük, bayağı küçük. Çıkarmaya çalışıyorum. Şu. Bu cihaz sayesinde de eğer siz ben abi koldan kumanda etmek istiyorum diyorsanız bu cihazı tercih edip e, gidonunuzun herhangi bir yerine veya işte e, aynanızın köküne istediğiniz yere entegre ederek cihazı bu sayede uzaktan kumandayla da kontrol etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla böyle de bir avantajı var ve kablosuz bu. Bunun altını çizeyim. Yani kumandanın kablosunu buna geçirme gibi bir durum yok. Direkt birbiriyle iletişim kurabiliyor. Bir de tabii şunu özellikle belirteyim. Ekran kalitesine baktığınızda da böyle kaliteli duran bir ekran var. Siz ekrandan, şu anda izlemiş olduğunuz ekrandan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama hani benim getirmeye çalıştığım veya daha önce Türkiye'ye getirilen ürünler gibi değil. Hakikaten böyle kaliteli duruyor. Bir de ekran hızı, yenileme hızı da gayet iyi. altmış F P S olduğu söyleniyor. Fakat kamera şatırıyla uyumlu olmadığı için ekrandan net olarak onu akışkanlığını veremedim. Yani güzel kayıyor. Dokunmatiği çok iyi. Dokunmatik özelliği olmayan eldivenlerle bile kullanabiliyorsunuz. Yani bu desisif, kapas-, kapasitif ekranlar falan diyorlar ya. Hani hem baskı gücüyle hem de bu, e, e, parmağınızdan aldığı şeyle, e, kullanılabilme özelliğine sahip. Dolayısıyla bu anlamda da başarılı. dört gigabaytlık bir RAM'e sahip, altmış dört, e, gigahertzlik bir işlemciye sahip. Dolayısıyla başarılı bir yazılıma sahip. Bir de tabii şu lastik basınç göstergesini de ekleyelim buna. Normalde yine B M W'nin, e, B M W'ye taktığınızda kendi sensöründen algılayabiliyor bunu ama bu eğer başka bir marka kullanıyorsanız lastiklerinize ister bunu, isterseniz de iç lastik olarak, yani dışarıdan kapak olarak değil de direkt entegre olarak kullanılan bir, e, lastik basınç sensörü var. Birazdan gösteririm. Onu takarak direkt basınç sensörlü bir, e, cihaza da sahip olmuş oluyorsunuz.
Şimdi tabii şu soruyu soranlar vardır, bilmeyip kullanmayıp da ne gerek var bu şımarıklık falan diyenler olacaktır. Hani neden telefonumu takarım abi buraya veya bu cihaza o parayı verene kadar eski bir telefon alırım. Google Play'den işte onu açarım, e, Apple CarPlay'den onu açarım diyenler mutlaka olacaktır. Her bu cihazlarla ilgili bir içerik ürettiğimizde mutlaka bu yorumlar geliyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar, biz telefonlarımızı buraya ekstra koymak istemiyoruz. Telefonları taktıktan sonra onun şarjı vesaire süresi, ekran süresi falan onlarla uğraşmak istemiyoruz. Telefon ekranları daha küçük biliyorsunuz. Bize daha büyük ekranlar gerekiyor ki bunun bir de altı inç olan versiyonu gelecekmiş yakın zamanda. Dolayısıyla birçok sebebi var. Sadece bunlar değil tabii ki. Cepten telefonu çıkar, buraya entegre et, bilmem işte onun şarjını şey yap. Oradan işte o sırada telefon geldiğinde problem vesaire. Dolayısıyla burada ayrı bir navigasyon cihazı isteyen adamların isteme sebebi şu. Yolculuklarda veya şehir içerisindeki ihtiyaçlarda Bu ekran çok işe yarıyor. Daha kullanışlı olduğunu anlıyorsunuz kullandığınızda. Kullanmayan bir adam abi ben telefonumu takar bulurum zaten, ne gerek var der. Hak veririm ben de, hiç problem yok bunda. Ama bunu kullanmaya başladığınızda anlıyorsunuz. Telefon aslında daha işi zorlaştıran bir şey haline geliyor. Motora bağlı, enerjisini motordan alıyor. Şarjı bitme derdi yok. Telefon geldiğinde kapanma derdi yok. Bilmem ne yok. Bütün özellikleri buradan yapabiliyorsunuz. Hem motorunuzun özelliğini görebiliyorsunuz, hem haritaları kullanabiliyorsunuz, hem de işte müzik dinleyebiliyorsunuz. Buradan seçebiliyorsunuz. Telefonunuz cebinizde. Dolayısıyla birçok kullanıcı için avantajlı. Siz diyorsanız ki bana avantajlı gelmedi, o zaman hiç zaten takmayın, taktırmayın, denemeyin almayı bile. Ama denerseniz de bilin ki daha avantajlı olduğunu göreceksiniz. Ekstra navigasyon sistemlerinin telefondan daha avantajlı olduğunu anlayacaksınız diye düşünüyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar size en beğendiğim özelliğini göstereceğim. Aslında diğer özellikleri de güzel ama benim en beğendiğimi göstereceğim. Bu kameralı versiyonu çok beğendim. Sebebi de şu. Şu anda bu motosiklete kameralı sisteme entegre edilmiş. Önde arkada kamera var. Birazdan özelliklerini anlatırım. Şimdi şu arkaya doğru geleyim bakayım. Bir işe yarıyor mu? Kör noktanıza bu şekilde dıt dıt uyarısı ve ekranda aynı zamanda e, uyarı işareti veriyor. Dolayısıyla bu güvenlik adına önemli bir özellik diye düşünüyorum. Ama tabii ki normal sistemlere nazaran kameralı sistemi biraz daha pahalı. Fiyatlarını da chigee nokta com nokta tr üzerinden altta sitenin adını yazarız. Oradan bakabilirsiniz. Ben bu sistemi çok beğendim. Eğer motorunda kör nokta uyarı sistemi olmasaydı kameralı versiyonu kesinlikle tercih ederdim. Çünkü trafikte gerçekten güvenlik adına önemli iş yapıyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda sürekli önden ve arkadan kamera kaydı alan bir güvenlik kamerasına da sahip olmuş oluyorsunuz. İçerisine taktığınız S D kartın gigabaytına göre üç dakikada bir kaydı yeniliyor. Yani üçer dakikalık kayıtlar alıyor sürekli döngü halinde. Diyelim ki yüz yirmi sekizlik kart taktınız, kartınız bitti. Üzerine yazmaya baştan üzerine yazmaya devam ediyor ve sürekli kayıt oluyor. Hatta şu anda Yağız görebiliyor musun bilmiyorum. Şurada bakın kırmızı ışık var. Sistem aç-, açıldığı andan itibaren kayda otomatik olarak giriyor. Yani bu bir güvenlik özelliği, güvenlik kamerası anlamında kullanmışlar ama görüntülerine baktım. Hatta uygulamasıyla birlikte telefonuma indirdim. Görüntü olarak da bin seksen p özelliği sunuyor. Yani dört K alamıyorsunuz, iki K alamıyorsunuz ama bin seksen p olmasına rağmen kaliteli görselleri var. Tabii ki bir YouTuber, bir vlog olarak alıp da bunu YouTube'da veya şeyde kullanmak amacıyla düşünenler varsa tavsiye etmem. O kadar da yüksek çözünürlüklü değil ama şöyle söyleyeyim, güvenlik kameralarının çok çok üstünde bir kaliteye sahip bir e, kalitesi var. Çünkü Sony'nin bu C M O S sensörünü kullanmış. Aynı zamanda titreşimi önleyici özelliği var. Aynı zamanda ekranda görüyorsunuz hızınızı, tarihi, işte bulunduğunuz konumu vesaire gibi özellikleri de videonun içerisine entegre edebiliyor. Dolayısıyla bu anlamda da başarılı. Gece görselleri de çok güzel. Hani geceleyin bazen kameralar böyle saçmalar, kötü görseller elde edersiniz ya. O açıdan da çok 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 beğendim. Açtığınızda zaten direkt ana ekran olarak bu geliyor. Hızınız, işte, e, var olan konumunuz, e, lastik basınç göstergeleri gibi özellikler geliyor. Dokunmatikte göstereyim. Daha sonra koldan kumandayla ikinci ekrana geçiyorum. Bakın ekran değişmiş oluyor. Başka bir mod.
Burada devir saatiniz daha büyümüş oluyor, hızınız küçülmüş oluyor. Yine lastik basınç göstergeleri, ortam sıcaklığı, akünün voltajı, işte yatış açısı, bulunduğunuz yükseklik vesaire var. Ama bir şey göstereceğim bakın. Şimdi ön frene basıyorum. Bakın. Ön frene bastığımı gösteriyor burada. Disk işareti çıkıyor. Arkaya basayım bakın. Şu anda da arka freni. İkisine birden basıyorum. Bakın hem ön hem arka freni direkt ekranda görebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya çok önemli mi kardeşim ön arkayı orada görmem? Hayır, önemli değil ama aslında sistemin ne kadar güzel olduğunu, ne güzel e, içerikler sunduklarını göstermek adına bunu size anlatıyorum. Devam ediyoruz. Bitmedi Yağız, gel. Başka ekranlar da var. Şimdi bu ekrandan sonra üçüncü bir ekran var. Üçte de bu. Yine aynı bütün veriler var burada. Ekstra burada işte kalan mesafe, toplam kilometre gibi ekstra veriler de eklenmiş oluyor. Bir kez daha basıyorum. Bakın eğim açısı. B M W'lerde zaten ekranda eğim açısını zaten veriyordu. Buraya da yansıtmış oluyor. Yani ne kadar yatış açısına sahip olduğunuzu, bu açıyı daha net görmek istediğinizde böyle bir ekran özelliği sunuyor. Ekranlar bu kadar ama geldik kameraya. Burada pip ekran yapabiliyorsunuz ön arka kamerayı. Bir kere geri çekerek arka kamerayla ön kamerayı, yani e, ön kamerayı küçültebiliyorsunuz. Bir kere daha geri çekerek full yapabiliyorsunuz. Şu anda ön kamerayı görüyorsunuz full. Bir kere daha geri çekerek şu anda arka kamerayı görüyorsunuz. Şuradaki çizgiler sizi aldatmasın. Burada herhangi bir hani yaklaştın, çarpacaksın, geri geri gelirken dikkat et uyarısı vermiyor. O ayrı. Yani arabalardaki gibi değil ama yine de böyle bir çizgi var içerisinde. İsterseniz bu sistemi arabaya bile entegre edebilirsiniz. Bir de şöyle bir kere yaptığımda istediğiniz anda da fotoğraf kaydı alabiliyorsunuz. Evet, CarPlay'de de bu şekilde. Bunun özelliklerini zaten biliyorsunuz. Bunları çok göstermeye gerek yok. Yağız'cığım şu aşağıyı gör lütfen. B M W'lere has şöyle bir özellik var. B M W'ye orijinal üretilmiş ya bu. Bakın şu anda Navi sisteminde olduğunu gösteriyor koldaki kontrollerin. Şimdi bunu T F T'ye geçireceğim. Bakın şu tuşla. Yağız'cığım şurayı gör. Menü tuşuna basılı tuttuğunuzda navigasyon ekranının kontrolünü atamış oluyorsunuz kütükleri. Tekrar aşağıya bastığınızda da T F T'ye geçmiş oluyor. Yani bu, bu tuşlar artık B M W'nin kendi ekranını kullanıyor oluyor. Farkındaysanız çekim yapılırken sürekli uyarı veriyor. Şu caution, caution, caution uyarısı, yani uyarı anlamında. Eğer solunuza bir araç gelirse soldan, sağınıza gelirse sağdan, arkanıza araç gelirse direkt şurada çıkacak şekilde. Tolga abi arkaya bir gel de gösterelim ekranı. Heh, bakın sağda bir kör noktanızda bir, biri olduğunda sağdan, solda olduğunda soldan, arkadan bir e, hani araç yaklaştığında da arkadan direkt veren uyarı sistemi var burada. Evet, şimdi şunları yere koyacağım. Çünkü çanta aparatla dolu. Yere koyuyorum. Çantamızı açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Şöyle rastgele alayım bakalım neler varmış. Bakın şurada ekstra olarak e, Goldwing Base diyor. Goldwing'lere özel üretilmiş bir bağlantı aparatı var. Kumanda bağlantı aparatıdır büyük ihtimalle. Şurada bir çantası var. İsterseniz çıkardığınızda çantasını kullanabiliyorsunuz. Yani kılıfının içerisine koyabiliyorsunuz. Burada ayna bağlantısı veya crossbar, cross, crossbar mounting diyor. Yani şu küçük demirlere bağlayabilmeniz için bir aparatı var.
Devam ediyorum. Efendim burada isterseniz benim ekranım sağlam olsun, herhangi bir hani üzerine bir şey düşerse falan koruyayım diye bir ekran koruyucu filmi var. İsterseniz bunu tercih edebiliyorsunuz. Yine ayna köküne bağlamak için bir aparatı var. Şöyle bir lastik basınç gösterge sistemi var. Sisteme entegre. Yani lastik basınç sensörünün orijinali haline getirebiliyorsunuz. Dışarıdan görünmesin veya çalınmasın diye. Debriyaj kütüğüne bağlamak için kullanılacak bir aparatı var. Burada da yine başka bir modele göre. Sonra buraya geliyoruz. Yine O B D verisini almak için O B D aparatı. Burada şu çerçeve aparatı isterseniz tercih ediyorsunuz. Yani güneşlik aslında. Güneşli havalarda hani güneşin etkisiyle E, görüntü kalitesini düşürmesin diye isterseniz tercih edebileceğiniz bir aparatı var. Burada bir tane nesi var? Navigatör dock diyor. Bu şey için debriyaj e, rezervuar kütükleri üzerine montaj yapmak isterseniz böyle bir aparatı var. Bir de şöyle bir aparatı var ki şununla birlikte kullanılıyor. Bunu da biliyorsunuz RAM mount'lardan hatırlayanlarınız vardır, telefon tutuculardan. Bunu da isterseniz böyle bir aparat alarak işte gidona böyle bağlayarak şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla envai çeşit aparatı, envai çeşit özellikleri daha burada olmayan e, adaptörleri de var. Epey fazla yani epey özenmişler, abanmışlar bu ürünlere diye düşünüyorum. Ha, burada da şöyle bir şey var bak bu kutuda ben de bunu yeni gördüm. Büyük ihtimalle şey içindir bu. Su geçirmez özelliği var ama hani yıkarken basınçlı suda zarar görmesini istemiyorsanız yıkarken ben abi bunu takayım veya işte motorumu kışladığımda bunu üzerine geçireyim, herhangi bir zarar gelmesin, kedi yırtmasın, bir şey olmasın falan diye, üzerine işemesin diye böyle de bir kapak aparatı yapmışlar. Bunlar hep opsiyonel sevgili arkadaşlar. Sonradan isterseniz satın alıyorsunuz. Kutu içeriğini az önce gösterdim. Bunlar kutudan standart olarak çıkmıyor. Vallahi sevgili arkadaşlar kısa süre içerisinde size Chigee'nin bu navigasyon sistemini hızlıca anlatmaya çalıştım. Aparatlarını göstermeye çalıştım. Özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Benim kişisel kanaatim şu. E, bu Çinliler harbiden bu işi çok üst seviyeye taşımaya başladılar. Artık insanı korkutacak seviyeye gelmeye başladı. Çünkü o bizim test ettiğimiz, deneyimlediğimiz ürünlerin çok çok üstüne çıkmışlar ve hani sisteme de entegre edilmesi açısından bakıldığında e, güzel ürünler diye düşünüyorum. Fiyatlarına chigee nokta com nokta tr üzerinden bakabilirsiniz. Ben şimdi bunları hepsini Speed Motor Nazım Usta'ya tekrar teslim edeceğim ve beğendiğim için kendi motoruma da taktıracağım. Taktırırken montajının nasıl yapıldığını merak ediyor musunuz bilmiyorum. Ediyorsanız aşağıya yazın. Belki onunla da ilgili bir içerik üretirim. Lütfen aşağıda bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazın. Şu benim için çok önemli. Speed Motor'un getiriyor olması. Yani aslında e, bu işin çıraklığından başlayıp işte bir isim yapmış Nazım Usta'nın bu ürünü getiriyor olması önemli. Çünkü arkasında hem bir usta güvencesi var hem de marka güvencesi var. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla tercih edilebilecek bir ürün olduğu için sizlere tanıtmayı tercih ettim. Normalde bir sürü getirip de hadi tanıtalım diyen firma oluyordu. Yapmıyordum. Ama Nazım Usta sayesinde bu ürünü sizlere tanıttım. Beğendiniz mi? Hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıda yorumlarınızı görmek isterim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.